Bugün hayatımda yepyeni bir dönemin başladığını hissediyorum. Bütün güzellikler, huzur, bolluk ve bereket hayatımın her alanında bana akıyor. Hayatımda istediğim her şey tam ihtiyacım olduğu anda bana doğru geliyor. Güvenle ve coşkuyla adımlarımı atarken geleceğimde beni bekleyen güzel günleri, mutluluğu, bolluğu ve huzuru kucaklıyorum. Her yeni gün hayatın bana sunduğu harika fırsatlarla dolup taşıyor. Bugün daha fazla bolluğu, daha fazla bereketi, daha fazla huzuru ve mutluluğu kabul ediyorum. Evrenin sonsuz olanaklarının bana açık olduğunu biliyorum. Hayatımda tüm engeller ortadan kalkıyor, yolum ışıkla ve güzelliklerle doluyor. İşlerim kolaylaşıyor, dileklerim gerçeğe dönüşüyor. Bolluğu ve bereketi çeken bir mıknatıs gibiyim. Şimdi her şey benim iyiliğim, sağlığım ve mutluluğum için kendiliğinden düzenleniyor. Parlak bir geleceğin kapılarını açıyor, kendimi yeni fırsatlara, yeni mutluluklara ve yepyeni bir yaşama hazırlıyorum. Geçmişte yaşadığım zorlukları bırakıyor, bugün sahip olduğum tüm deneyimlerin bana güç ve bilgelik kattığını görüyorum. Benim için her şey tam da olması gerektiği gibi ve en mükemmel biçimde gerçekleşiyor. Bolluk, bereket, sağlık ve huzur hayatımın her köşesinde kendini gösteriyor. Bütün evren beni desteklemek, güçlendirmek ve yükseltmek için çalışıyor. Şimdi daha da güçlüyüm, kendime ve yoluma güveniyorum. Zaman bana dost, hayat bana güzelliklerle dolu. İçimdeki huzur ve coşku dış dünyama da yansıyor. Hangi yolda yürürsem yürüyeyim, her adımda daha da sağlam bir zemine basıyor, bana mutluluk getiren adımlar atıyorum. Sevgi, bolluk ve bereket dolu bir hayat sürmeye layığım. Her sabah gözlerimi daha parlak bir güne açıyorum, her yeni gün bana hediyeler getiriyor. Şimdi huzurla, güvenle, bolluk ve bereket dolu bir hayata adım atıyorum. Biliyorum ki her şey çok daha güzel olacak, hayatımda güzellikler sürekli artacak. Kendime inanıyorum ve evrene güveniyorum. Biliyorum ki en güzel şeyler beni bulacak. Her zorluğun ardından daha aydınlık bir yol açılıyor. Bütün kalbimle bu güzel geleceği kucaklıyor, içimdeki sevgi ve güveni büyütüyorum. Sonsuz bolluğun, bereketin ve huzurun hayatıma aktığını hissediyorum. Şimdi ve her zaman bu güzel hislerle dolup taşıyorum. Bugün içimde ve çevremde bolluğun, huzurun ve iyiliğin kapılarının açıldığını hissediyorum. Her şeyin olması gerektiği gibi yoluna girdiğini, hayatın bana daha güzel, daha anlamlı fırsatlar sunduğunu biliyorum. Bütün zorluklar, bütün endişeler yavaşça kayboluyor. Gözlerim şimdi hayatın bana sunduğu güzellikleri, sonsuz olanakları ve bolluk dolu bir geleceği görmeye başlıyor. Benim için gerekli olan her şey tam zamanında, doğru biçimde hayatıma geliyor. Bolluk ve bereket her anımda artıyor, işlerim kolaylaşıyor, içimdeki güçle yaşamımı yeniden kuruyorum. Güç, sebat ve güvenle doluyum. Her adımım bana şans ve başarı getiriyor. Her deneyim beni daha da güçlendiriyor. Kendime inanıyorum ve her gün biraz daha büyüyorum.
Hayatıma gelen her şeyin bana hizmet ettiğini biliyorum. Önümde sonsuz olanaklar var ve ben bu olanakları bilgelikle kullanıyorum. Her şey benim iyiliğim için burada, bana sunulmuş bir hediye gibi. Geçmişten getirdiğim tüm tecrübeler bana bugün daha güçlü olmam için rehberlik ediyor. Bolluk, bereket ve mutluluk yaşamımın her alanında kendini gösteriyor. Bugün her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu bilerek güne başlıyorum. Hayat bana her zaman ihtiyacım olanı tam doğru zamanda sunar. Bolluk ve bereket her adımda bana doğru akar, işlerim kolaylaşır, dualarım gerçeğe dönüşür. Evrenin sınırsız gücü benim yanımda. Her nefeste daha huzurlu, daha güçlü ve daha umut dolu hissediyorum. Benim için açılan fırsatlar kapıları ardına kadar açık. Bu dünyada bolluğun, sevginin ve mutluluğun bana sınırsızca sunulduğunu biliyorum. Her zorluğun ardından bir kolaylık gelir, her karanlık gün ardında parlak bir ışık bırakır. Şimdi içimdeki tüm korkuları ve kaygıları serbest bırakıyorum. Evrenin bana sunduğu hediyeleri, bolluk dolu yaşamımı ve huzuru tam anlamıyla kabul ediyorum. Hayatımın tüm parçaları büyük bir uyum içinde yerlerine oturuyor. Geçmişin yüklerinden özgürleşiyor, geleceğin ışığına adım atıyorum. Her şeyin yolunda olduğunu ve her şeyin daha da güzel olacağını hissediyorum. Evren beni destekliyor, koruyor ve yolumu aydınlatıyor. Maddi, manevi ve duygusal anlamda bolluk bana her yönden geliyor. İşlerim büyüyor, kazançlarım artıyor, sevdiklerimle huzurlu bir yaşam sürüyorum. Kendi değerimi biliyorum ve hak ettiğim güzelliklere kucak açıyorum. Şimdi tam da doğru yerde, doğru zamanda olduğumu biliyorum. Her yeni günle birlikte içimdeki sevgi ve güven artıyor. Bugün hayatıma sevgi, mutluluk, bolluk ve huzur davet ediyorum. Her nefes alışımda evrenin sonsuz enerjisi bana akıyor. Hayatın bana sunduğu her şeyin bir hediye olduğunu görüyor ve şükrediyorum. Ben her şeye yeterim ve her şey bana yeter. Hayatımın her alanı bolluk ve bereketle ışıldıyor. Yeni fırsatlar, yeni yollar ve yeni güzellikler beni buluyor. Kendime inanıyorum ve bu inanç beni daha da ileriye taşıyor. Bugün geçmişin ağırlığını geride bırakıyor, geleceğime sevgiyle bakıyorum. Her şeyin tam da olması gerektiği gibi olduğunu biliyorum. Bolluk, huzur ve mutluluk artık benimle. Bugün yepyeni bir başlangıç yapıyorum. Geçmişteki hatalar ve korkular artık beni sınırlamıyor. Şimdi özgürüm, güçlüyüm ve önüme çıkan her fırsatı kucaklamaya hazırım. Hayat bana en güzel armağanlarını sunuyor. Evrenin sınırsız bolluğu her nefes alışımda bana doğru akıyor. İşlerim yolunda gidiyor, kazançlarım artıyor ve içimde derin bir huzur hissediyorum. Güvenle ve sevgiyle yol alıyorum. Biliyorum ki her şey zamanla yoluna girecek ve her şey düşündüğümden bile daha güzel olacak. Şimdi bu güzel geleceği sevgiyle karşılıyorum.